Bu şey varmış da Özlem Hanım M H P'yi ziyaret ediyor şu anda. Bir grup oraya gittiler, tekrar geldiler.
Efendim? Doğru doğru. Yok, yani gayet şeyli, korunaklı bir yerdeyiz.
Hazırsak değerli basın mensupları, arkamız meclis, milli iradenin tecelli ettiği yer. Sağ tarafta da meclisimizin komisyonları bulunuyor. Bugün saat iki buçukta Anayasa Komisyonu'yla Adalet Komisyonu'ndan oluşan karma komisyon, ülkenin bu kadar derdi tasası, vatandaşların bu kadar beklentileri varken, Adalet ve Kalkınma Partisi de bir yandan bir anayasa değişikliği için parti gruplarından randevu isteyip bir diyalog ortamı yaratmaya çalışıyorken, karma komisyon önünde bulunan bin yedi yüz altmış tane dosyadan özenle seçip aldığı iki dosyayı görüşmeye başlayacak. Bunlardan bir tanesi İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'a ait, bir tanesi de milletvekilimiz Ali Mahir Başarır'a ait dosyalar. İlgili komisyonun önünde bin yedi yüz altmış dosyanın içinde yok yok. Cezadan ceza beğen, iddiadan iddia beğen, suçtan suç beğen ama yerleşik uygulama gereği dönem sonu beklenirken bir siyasi mühendislikle saray aklı iki dosyayı öne çekiyor ve meclise, Türkiye'ye böyle bir gündem dayatıyor. Dün takip ettiniz, ittifak ortağımız İYİ Parti ile birlikte hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gruplardan istediği görüşme randevu talebini reddettik. Hem de bugün ilgili komisyona girmeyeceğimizi, böyle bir hukuksuzluğa, böyle bir adaletsizliğe meşruiyet kazandırmayacağımızı söyledik. Şimdi yanımda o komisyona girmeyecek on iki komisyon üyemiz var. Altısı Adalet Komisyonu'ndan, altısı da Anayasa Komisyonu'ndan. Şimdi sırasıyla Adalet Komisyonu ve Anayasa Komisyonu sözcülerimize söz vereceğim. Ardından Ali Mahir Başarır'ın tüm ülke kamuoyuna, tüm komisyon üyelerine, tüm milletvekillerine ve o milletvekillerini yetkilendiren milletimize, halkımıza söyleyeceği bir sözü var. Şimdi sözü Adalet Komisyonu sözcümüz, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Zeynel Emre'ye veriyorum.
Değerli basın mensupları, tarihe baktığımız zaman bütün krallıklar, padişahlıklar, imparatorluklar, otoriter rejimler, diktatörlükler kurumlardan hoşlanmazlar. Kurumları etkisiz hale getirmek isterler. Esasında millet iradesinden de hoşlanmazlar. Kendi bildikleri olsun, tek söz sahibi olsunlar, kendilerine itiraz eden hiç kimse olmasın ve bu amaçları doğrultusunda da adım adım toplumu sindirmeyi hedeflerler. Biz burada emanetçiyiz değerli arkadaşlar. Biz millet iradesini temsil eden bu ülkenin yurttaşlarıyız. Bugün milletvekiliyiz. Ancak unutulmasın ki bizim için esas olan milletimizdir, halkın iradesidir, halkın egemenliğidir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi büyük bir saldırı altındadır. Biz bu saldırıya karşı bir savunma altında değiliz. Burada bugün sizlerin karşısında doğruları, gerçekleri haykırmak, yapılmak isteneni ifşa etmek için buradayız. Bütün yakın tarih içerisinde A K P iktidarının özellikle iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedideki anayasa değişikliğiyle başlayan süreçte nihai bir hedefin olduğunu görüyoruz. Türkiye'de seçimlere, millet iradesine, halkın egemenliğine saygı duymayan bir iktidar var. Değerli arkadaşlar, bizim karma komisyonu üyeleri olarak daha önce dokunulmazlık dosyalarıyla ilgili yaptığımız toplantıların hepsine katıldık. Bugün katılmayacağız. Daha evvel katıldıklarımızda söylediklerimizin hepsinin arkasındayız. Orada şunu özellikle vurgulamıştık. Bir milletvekiline özel bir imtiyaz olsun diye dokunulmazlık müessesesi tesis edilmiş değildir. Bu bizzati vatandaşın hakkını, hukukunu özgürce bir şekilde koruyabilsin diye esasında vatandaşa verilmiş bir imtiyazdır. Ve ağırlıklı olarak da muhalefeti korumaya amaçlamış bir müessesedir. Burada baktığımız zaman toplumda büyük infial uyandıran ağır cezalık suçların dışında bütün hepsinde, ki oralarda da bazı itirazlarımız olmakla birlikte, neden bu müessesenin zarar görmemesi gerektiğini ifade ettik. Değerli arkadaşlar, bugün iki milletvekili arkadaşımızın dokunulmazlık fezlekeleri görüşülecek komisyonda. Bakın, dünyanın hiçbir yerinde suçlamalara baktığımız zaman, özellikle kıymetli arkadaşımız Ali Mahir ile ilgili olana baktığımız zaman Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci hakaret, Ve Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen sekizinci maddesi nedeniyle dokunulmazlığın kaldırılması isteniyor. iki yüz seksen sekizinci maddenin karşılığına baktığınız zaman para cezası. Para cezası arkadaşlar. Yani böyle bir suçtan bir kimsenin dokunulmazlığının kaldırıldığı dünyada iki yüz devlet varsa tek bir ülkede göremezsiniz. Tek bir ülkede böyle millet iradesine saygısızlık bu derece yapıldığını göremezsiniz. Biz bu durumu ifşa etmek için bugün burada toplandık. Katılmama gerekçemizi izah ediyoruz ve şunu da vurgulayalım. Özellikle konuşmama dikkat ettiğinizde birkaç kere halk iradesinden, millet iradesinden bahsettim. Bu dokunulmazlık konusu yapılan hadiseye baktığımız zaman hukuksuz bir şekilde görevden el çektirilen bir belediye başkanımızın görevden el çektirilmesine isyan eden, kızan, tepki gösteren ve buradaki haklılığı gösteren arkadaşlarımıza yönelik bir reaksiyon olduğunu göster- görüyoruz. Biz iki meselede de haklıyız. Bunu buradan bir kez daha altını çiziyoruz ve bugünkü toplantımıza iki buçukta başlayacak toplantıya katılmayacağız. Ben şimdi sözü Anayasa Komisyonumuz Sözcümüz Sayın İbrahim Kaboğlu'na veriyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Değerli basın mensupları, biz yasama görevimize anayasanın seksen birinci maddesine göre anayasanın üstünlüğüne and içerek başladık. Yasama faaliyetlerinde komisyonlar mutfak işlevi görür ve çok önemli bir görevi yerine getirirler. Sayın vekillerimizin belirttiği gibi bin yedi yüz dosyadan iki dosya ayıklanarak karma komisyonun önüne getirilmiş bulunuyor. Komisyonlar gündemlerine hakimdirler. Biz Adalet Komisyonu ve Anayasa Komisyonu üyeleri olarak bir yana, sözcüleri olarak bile o dosyaların komisyonun gündemine nasıl getirildiğinden haberdar değiliz. Neye göre belirlendi? Hangi ölçütler kullanıldı da bin yedi yüz dosya içerisinden ikisi alındı, getirildi? Bundan haberimiz yok. Şu halde komisyon gündemine hakim değildir. Gerçekten Anayasa ve Adalet Komisyonu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli iki komisyonudur. Ama bu komisyonlardan Anayasa Komisyonu özellikle çalıştırılmayan bir komisyondur. Anayasaya aykırı birçok yasal düzenleme yapıldığı ve Anayasa Mahkemesi'nce iptal edildiği halde hiçbir zaman komisyon bu amaçla toplanılmamıştır. Adalet Komisyonu'na ise biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak adil yargılanma hakkı reform paketini sunduğumuz halde onu görüşmek için hiç, hiç toplanmamıştır ve bu iki komisyon karma komisyon olarak özellikle muhalefet partisi mensuplarının, vekillerinin cezalandırılması amacıyla çalıştırılan bir E, karma komisyona dönüşmüş bulunuyor. Bu bakımdan gerekçelerimizi arkadaşlarımız ifade ettiler. Biz yasama çalışmalarına sonuna kadar anayasal andımıza bağlı olarak devam edeceğiz. Anayasaya saygı çerçevesinde, özellikle seçime yaklaşıldığı bir dönemde seçime ilişkin olarak mevsim koşulları veya güncelleme gibi hiçbir biçimde anayasada yeri olmayan kavramların ortaya atılmasıyla dezenformasyon yaratıldığı bu ortamda bir de yasama dokunulmazlık dosyalarının gündeme getirilmesi, anayasa değişikliğinin gündeme getirilmesi esasen on sekiz Haziran'da sağlanacak olan siyasal münavebenin gerçekleşmemesi için e, başvurulan meşru olmayan anayasa dışı yol ve yöntemlerdir. Buna biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Anayasaya bağlılığımızı sürdüreceğiz ve iki bin yirmi üç seçimlerinin demokratik bir ortamda siyasal iktidarın el değiştirmesi için e, yapılmasına, gerçekleştirilmesine ve bu yolda bütün çabamızı demokratik yollarla kullanacağımız konusunda kimsenin kuşkusu bulunmasın der. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletirim.
Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Alnımız açık, başımız dik. Şükürler olsun ki yüz kızartıcı, toplumu rahatsız eden bir iddiayla karşınızda değilim. Birazdan şurada gördüğünüz binada bazı arkadaşlar dokunulmazlığımızın kalkması için el kaldıracak. Mesela bunlardan bir tanesi Mersin'de kameraların huzurunda polislerimize şerefsiz diyen A K P'nin sözcüsü Zeynep Gül Yılmaz. Komisyon sözcüsü. Daha sonra meclise gelecek. Kimler el kaldıracak? Mesela beş milyon dolarlık rüşvet sözleşmesi yaptığı iddia edilen Erzincan milletvekili el kaldıracak. Ya da yüz seksen milyon dolarlık kirli bir serveti edinip de paylaşamayan Zehra Taşkesenlioğlu el kaldıracak. Ya da İstanbul Belediyesi'nden milyonlarca burs alıp yan gelip yatıp milletvekili olan A K P'li milletvekilleri el kaldıracak. Ya da gencecik bir akademisyeni öldüren katilleri evinde saklayan yine Mersin milletvekili Olcay Kılavuz el kaldıracak. Evet, korkmuyoruz.
Bir adım, bir milim ne eğiliriz ne geri adım atarız. Kaldırsınlar. Bu kirli ellerin oylarıyla kaldırsınlar. Kaldırmazlarsa alçaktır, namerttirler. Hiç korkumuz yok. Biz tüy bitmemiş yetimin hakkını savunduk, hakkını yemedik. Biz seksen beş milyonun, hazinenin parasını, rızkını bir avuç kirli müteahhitten koruduk, savunduk. Bizim ne Mersin halkına ne Türkiye'ye verilmeyecek bir hesabımız yoktur. O yüzden bir adım bile geri adım atmıyorum. Korkmuyorum. Arkadaşlarımla beraber dimdik ayaktayım. Bir kez daha yineliyorum. Dokunulmazlığımızı kaldırın. Kaldırmazsanız alçaksınız. Teşekkür ediyorum.
Evet. Konuyla ilgili mi? Tamam.
Yani bunu ben de merak ediyorum ama bunu saraya sormak lazım herhalde.
Arkadaşlar gündemle ilgili saat on üç otuzda basın toplantısını yapacağız. Burada başka bir soru almıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun hocam. Yok, ben gidip bir basın toplantısı açarım.
Aa, bilmem.